Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Arkadaşlar, ablacığım onun sesini kısabilir misin? Arkadaşlar şimdi videoyu durdum geldim. Arkadaşlar e, asansör oyunları sevildiği için sizin için e, hepsini bulabilmeye çalıştım. Gerçeğini bulamadım ama e, büyük ihtimalle bir tanesini buldum, yani gerçek mi bilmiyorum. Arkadaşlar gene gömleği çalmışlar. Neyse buna bir şey. Arkadaşlar Huggy Wuggy'yi bulacağım. Huggy Wuggy oynayacağım arkadaşlar. O Huggy Wuggy'nin gerçeğini bul bulacağım arkadaşlar. Onun gerçeği var. Lan bu kim? Lan bu kim lan? Arkadaşlar e, Huggy Wuggy oynayacağım. E, sizin için gerçeğini bulmaya çalışıyorum Roblox'ta. Rob, bunun en gerçeği de var, Roblox'suz olanı. Ama e, biz onu e, paralı oynay olduğu için oynayamayacağız. Ama arkadaşlar yani onu sizin için bulmaya çalışacağım. <coughs> Şimdi onun şarkısını da kaydettim. Ben dışarıya çıkartayım. İşte gel. Lan bu Huggy Wuggy'ymiş. Kardeşim. Aha öldürmedim. İyi ya. Asansör. Gidebilir misin kardeşim? Arkadaşlar canım çok azalmış.
Hello.
Yani sizin için gerçeğini bulabilmeye çalıştım. Ama gerçekten arkadaşlar yani gömleği çalmışlar gene. Çok çok güzel bir üstüm varmış. Lan orada Roblox yazıyordu. Arkadaşlar bu oyun biraz bug'lıymış.
It's raining tacos from out of the sky.
Bak. Vallahi arkadaşlar ben bunun gerçeğini biraz sonra belki bir, bir tane daha çekerim.
Tacos. No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes.
Ne bu ya?
It's raining tacos. It's raining tacos.
Bu ne lan? Lan arkadaşlar korkuyorum. Bu ne lan basak? Huggy Wuggy'nin mekanına benziyor. Kardeşler ben, ben asansörde kalk. Ya. Aa, arkadaşlar korktum. Lan bu. Lan bu. Lan bu şey. Öldüm. Lan. Arkadaşlar lan bu ne biçim oyun? Kardeşim ben de geliyorum. Hadi bana bay bay. Korkuyorum. Lan. Hiç korktum. Ben saklanıyorum arkadaşlar, korktum. Arkadaşlar lan bu ne? Gidiyorum lan, para var. Para var. Bari para alalım. Ablan sen ablam da şimdi şey oynuyor. Lan bana ben gidiyorum.
Tacos. No need to
Lan ne?
Lan, lan bu ne biçim Roblox'tan arkadaşlar, ben bunun gerçeğini bulamamışım.
Open your mouth and close your eyes.
Sizin için bulmaya çalıştım ama bir gün gerçeğini bulurum belki.
It's raining tacos from out of the sky.
Elime bak lan. Elime ne olmuş? Kara çocuk olmuşum. Sevmedim.
Tacos. No need to ask why.
Herkesin eli böyle. Benim elim niye böyle?
Just open your mouth and close your eyes.
Lan, lan o adamın eli de öyleymiş. Lan böyle işte.
It's raining tacos. It's raining tacos.
Lan bu aa, kardeşim bu da lan lan resmen bu da bizde gelmiş.
Out in the street, tacos. All you can eat, lettuce and shells.
Kardeşim lan. Oo lan ilk defa huzurlu bir yere geldik lan. Eee lan, e, lan saman var. Lan üstte ne var merak ettim, neyse. Bu da bir oyuncu herhalde. Lan bu kim? Acaba lan burası huzurlu bir yermiş. Kardeşim ne oldu lan? Arkadaşlar bir şey. Arkadaşlar başımıza hiçbir şey gelmedi lan. Burası lan. Ee, arkadaşlar burası hmm, şeyin mekanıymış. Karton çatın. Ketin. Karton ketin mekanı. Ben korktum lan bundan. Tövbe tövbe. Kardeşim öldüm. Ay yuh dokuz bin doksan dokuz bin. Lan bu ne? Lan bu ne? Lan Huggy Wuggy. Huggy Wuggy ile lan ben ne geleyim ben, ben de fotoğraf çekileceğim. Çıkıt. Heh, çekildik. Teşekkürler kardeş. Yuh. Lan bu yumurtalar ne yapıyor? Allah. Neyse. dört dakika olmuş arkadaşlar. Ee, valla sizin için e, çekmeye çalıştım. Şimdi beş dakikayı e, beş dakikada bitecek. Pet. Lan ben pet istiyorum ya. Lan bunu nasıl aldınız siz? Bak. Bak biri. Arkadaşlar ya hadi lan açılsın. Bakın saniye bitiyor. Aa bitti. Neyse beş dakikada e, olur. Açılır mısın? Açıl susam. Aa burası. <coughs> Lan burası. Ee, gene bir şeyler olacak belli arkadaşlar. Aa, lan burası Huggy Wuggy ben. Huggy Wuggy değildir yani. Roblox. Lan ne oldu lan? Herkes birbirini dövüyor. Lan kim kimi dövüyor? Lan bu da lan adam davayla gelmiş resmen. Davayla bize vuruyor. Dava. Lan davayla adam bizi dövüyor lan. Dava değilmiş. Git lan. Lan lan kardeş. Arkadaşlar bay bay. Bu serinin yenisi gelecek. Bay bay.